Merhaba canım.
Anne bir daha rüya anlatabilir miyim?
Tabii ki de bir daha rüya anlatabilirsin. Alminacığım.
Ben bugün şarkı söyleyeyim.
Evet, Almina şimdi bize bir rüya anlatacak.
Şu anda zürafa gördüm.
<laughs> Başka ne gördün?
Ayağımıza dolanan bir şey vardı ya. Yosun. Yosun.
Yosun. Sen rüyanda denize mi girdin?
Hı hı, valizin içinde.
Valizin içinde bir de.
Valizin içinde su vardı.
Ha, valizin içindeki su deniz gibiydi.
Ve bitki geldi, ne yaptı?
Bitki.
Ben onu kestim bir anda. Yaka yaka yakaladım.
Almina, korktun mu sen rüyanda? Niye gözlerin doldu?
Gözlerimi dolmadı.
Sen denizdeki yosundan korktun değil mi rüyanda? Doğru söyle.
Kalktım ağladım.
Bak gözlerin doldu. Nasıl anladım ben korktuğunu? Anneciğim ama denizdeki yosundan korkulur mu hiç?
Heh.
Korkulur mu annem?
Korkmadım zaten.
Bana bak, gözlerinle bana bak. Gözlerime bak. Korkmuşsun.
Korkmadım.
Ya yosundan korkmuşsun sen. Ama korkmayacağım bir daha, tamam mı?
Korkmadım. Tamam.
Başka ne gördün anlat bakayım.
Zürafa. Ondan da gözlerim doldu.
Hayır, zürafadan mı gözlerin doldu? Şu boyalı ellerini indirir misin? Yüzünü göremiyorum.
Hı
<laughs> Ee, sonra valizdeki suya girdin mi?
hı, olur. Babam da orayı temizledi.
Yosunları mı temizledi?
Hı hı. Bütün yosunları temizledi. Elimdeki yosunları da temizledi.
Ay çok mutlu olmuşsundur sen rüyanda değil mi?
Hı hı.
Çok mutlu olmuşsundur rüyanda o zaman.
Şimdi gözlerim dolmadı.
A, korkacak bir şey yok. Baban yosunları temizlemiş.
Evet. Babam yanında yosunları korur beni.
Korur tabii. Gerçekte de korur. Ben de korurum seni. Biliyorsun değil mi?
Rüyamda bıçak kesmişti beni rüyamda.
Nasıl ya?
<laughs> Komik.
Komik değil Almina bıçak kesmesi. Nasıl kesti anlat bakayım.
Hani sivri yeri vardı ya.
Tamam, bıçağın sivri yeri. Kim elinde tutuyordu onu?
Ben.
Sen rüyanda bıçakla mı oynuyordun?
Hı.
Elini mi kestin?
Onlar da benim doldu.
Ondan mı gözlerin doldu?
Hı hı.
Sen şu an üretiyor musun? Doğruyu mu söylüyorsun?
Gözlerimi açtım.
Baktım rüyamdayım.
Ha. Sen rüya görmeyi seviyor musun?
Evet.
Çok güzelsin ha.
Sana başka bir şeyler de, başka rüyalar da anlatabilirim. Rüyamda annemi ve köpeğimi gördüm.
Ya ne yapıyorduk?
Oturuyorduk köpeğimle, annemle, Almina'yla.
Ya çok tatlısın.
Ben de orada rüyamda şekerimi emiyordum böyle.
Anlıyorum seni.
Yarın akşam akşam rüyamda ne gördüm biliyor musun? Rüyamda emzikli şeker aldığını gördüm babamın. Rüyamda seni gördüm biliyor musun? Hmm, başka ne gördüm?
Bilmem.
Rüyamda ne gördüm biliyor musun? Hmm, köpek. Dev bir köpek, korktum.
Sen seversin ama minik köpekleri, dev köpekleri.
Dev köpekleri sevmem, korkarım.
Gerçek hayatta dev köpek yok ki.
Şaka yaptım. Sadece onlar ormanda olur. Bak hiçbir dışarıda yok.
Tabii canım.
Ondan da gözlerim daldı.
Senin gözlerini yerim ben.
Ama anne, pembe köpek daha güzel. Küçük pembe bir köpek daha güzel.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.